Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere buğday rengi yazmaya çok güzel bir model yapacağım. Modelimin taban kısmına kendi renginden iplik kullanacağım. Üzeri için de buradaki renkleri kullanacağım. Şimdi modelimin yapılışına geçiyorum. İğneme kendi renginden ipliğimi taktım. Bir takipçi arkadaş düğümleri yavaş bir şekilde göstermemi istemiş. Onun için düğümleri yavaşça yakından göstereceğim. Şimdi başlattığım düğümü gösteriyorum. Bu şekilde zürafanın içine iğnemi geçiriyorum. Yarım bir şekilde. İpliğim de iğnemin üzerinde. Böyle parmağımla tutuyorum. İpliğimi iki tane soldan sağa bu şekilde iğneme doluyorum. İğnemi yavaşça zürafanın içinden çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar yapacağım. Böyle zürafanın üstüne ipliğimi koyuyorum. Elimle tutuyorum. İğnemi zürafanın içinden geçiriyorum. İplik de üzerinde kalacak şekilde yarım bir şekilde böyle bırakıyorum. İki defa soldan sağa ipliğimi doluyorum. Diğer ipliğimi. Bu şekilde iğnemi yavaşça çekiyorum. Sona geldiğim zaman ipliğimi yavaş yavaş bu şekilde ucunu getiriyorum. Elimden bırakmadan düğümümü atıyorum ve ipliğimi çekerek sıkılaştırıyorum düğümümü. İlk düğümüm böyle. Şimdi diğer düğümü gösteriyorum. Yine diğer zürafanın içinden iğnemi yarım geçiriyorum. Yine ipliğim üzerinde kalacak şekilde. Şimdi de sağdan sola iğnenin altından ipliğimi geçiriyorum bir kez. Bu şekilde iğnemi çekiyorum yavaşça.
Düğümümü sıkılaştırıyorum. Ben zürafamı yaparken buradaki zürafayı bir kez doluyorum. Bazıları üzerinden iki kez dolayarak yapıyor. Bu şekilde tek düğüm atarak da böyle yapıyorum. Şimdi tekrar zürafanın içinden iğnemi geçiriyorum. Bu şekilde soldan sağa iğnemin üzerinden ipliğimi aldım. Buradaki elimle tutuyorum ipliğimi. Parmağımla tutuyorum bu şekilde. Şimdi iğnemin altından sağdan sola ipliğimi geçiriyorum. Bu ipliğimi de bu şekilde elimde tutuyor, parmağımla tutuyorum ve iğnemi yavaşça geçiriyorum. Bu şekilde zürafanın ortasından düğüm attım. Düğümlerim bu şekilde, bir tane daha düğüm var. Onu da diğer bölümde göstereceğim. Şimdi tekrar zürafamın içinden iğnemi geçirdim. Bu şekilde buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağın içinden iğnemi geçiriyorum. Buraya da bir düğüm atıyorum. Şimdi tekrar yaprağın içine bir yaprak yapıyorum. Bu şekilde küçük bir yaprak yaptım. Şimdi tekrar zürafanın içine batıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Yanına buradakinden, buradaki yaptığım yapraklardan üç tane daha yapacağım. Burayı yavaş çekim göstereceğim yine o arkadaş için. Düğüm atışımı görmesi için.
Bu şekilde üç tane daha pırpırlarımdan yaptım. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Yanına on beş tane zürafa yapıyorum. Zürafamı yaparken iplik üzerinde kalıyor. Ben de aşağıdan sağdan sola bu şekilde ipliğimi atarak iğnemi çekiyorum.
on beşinci zürafayı da yaptım. Alt kısmından yaptım böyle. Şimdi yeşil ipliğimi taktım iğneme. Buradan altı tane zürafa atlıyorum. yedinci zürafanın içine batacağım. Burada da farklı bir düğüm var. Onu da yavaşça göstermek istiyorum. Buraya ipliğim iğnemin altında olacak şekilde bu şekilde zürafanın içine iğnemi yarım geçiriyorum. Böyle baş parmağımla tutuyorum. İpliğim iğnemin altında. Bu şekilde buradaki iğnemin altında olan ipliğimin ucunu bu şekilde soldan sağa iğnemin üzerinden geçirdim. Yine elimle tutuyorum böyle parmaklarımla. Şimdi iğneye takılı olan yeri bu şekilde aşağıdan sağdan sola doğru iğnemin altından geçiriyorum. İp, iğnemi yavaşça çekiyorum. İpliğimi çekerken buradaki ipliğimi bırakıyorum ama baştaki baş parmağımı hiç bırakmıyorum. Bu şekilde düğümümü atıyorum. Sıkılaştırıyorum burada düğümümü. İpliğimin yönü bu tarafa doğru geldi şimdi. Bu ipliğimi altına alarak yapacağım. Hem ucunda iplik görünmüyor hem de altında iki kez olduğu için daha düzgün duruyor üzeri. Bu şekilde de böyle bir düğüm var. Bir tane zürafa atlayarak yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya normal düğüm atıyorum.
Bu kadar ara bırakarak. Şimdi bu bıraktığım ipliğimi altına alarak bu şekilde yuvanın içine batıyorum. Bu ipliğimi parmağımın arasına sıkıştırıyorum yine. Şimdi üzerinden geçiriyorum ipliğimi. İğneye takılı olan ipliği de alttan geçiriyorum. Bu şekilde çekiyorum ve başa düğüm atıyorum. Bu ipliğim de altında kaldı. Buranın içine altı tane yaprak yapıyorum. Sonuncu yaprağımı da yaptım. Şimdi diğer tarafı çeviriyorum. Buradaki fazlalık ipliğimi kesiyorum. Buradaki baştaki yaprağın içine batarak üzerinden bir düğüm atıyorum. Yanındaki yaprağın içine batıyorum. Burada biraz ara bırakarak bu şekilde boşluk bırakıyorum. Aynı şekilde diğer yaprakların da içine batıyorum.
Sonuncu yaprağın içine battım. Tekrar yazmamın düz tarafını çeviriyorum. Buraya başa bir düğüm atıyorum. Baştaki yaprağımın düzgün durması için. Bu şekilde. Buraya bir yaprak yapıyorum. Küçük bir yaprak yapıyorum. Buraya dörtlü sinek kanadı yapacağım. Şimdi yaprağımın içine batarak üzerinden düğüm atıyorum. Tekrar aşağıya batıyorum. Tekrar yaprağımın içine batarak yukarıdan düğüm atıyorum. Bu şekilde iki tane daha yapacağım. Sonuncu kez aşağıda boşluğun içine battım. Bu şekilde dörtlü sinek kanadı yaptım. Şimdi yanındaki boşluğun içine de batıyorum. Buraya bir düğüm atıyorum. Buranın içine de bu şekilde dörtlü sinek kanadı yapacağım. Bütün boşlukların içine beş tane sinek kanadı olacak. Sonuncu yaprağımı da yaptım, ipliğimi kestim. Şimdi mor ipliğimle buradaki sinek kanadının son yaprağına bu şekilde mor ipliğimi üzerine, iğnemin üzerine alıyorum. Buraya bir tane düğüm atıyorum. Böyle bir tane düğüm attım buraya. Şimdi aynı yere batarak buranın içine bir yaprak yapıyorum.
Bu şekilde diğer tarafı çeviriyorum. Aynı yere batarak yap, buradaki baştaki ipliği de altına alarak düğüm atıyorum. Buranın üzerinden iki kez geçtim. Şimdi buradaki fazlalık ipliğimi tamamen kesiyorum. Başı sağlam olsun diye üzerinden bir kez daha geçmiş oldum. İki düğüm atmış oldum ipliğin üzerinden. Şimdi diğer tarafı tekrar çeviriyorum. Bu boşluğumun içine batarak yine başa bir düğüm atıyorum. Baştaki yaprağımın düzgün durması için. Bu şekilde. Şimdi içine on tane küçük yaprak yapıyorum. Yapraklarımı yaptıkça elimle bu tarafa doğru getiriyorum. Bu yaprağım biraz küçük oldu. Tekrar alıyorum. Sonuncu yaprağımı yapıyorum. İpliğimi de kesiyorum.
Bu şekilde buraya bir çiçek yaptım. Beyaz ipliğimle de ortasına bir çiçek yapacağım. Bu şekilde buraya bir beyazdan yanına da bir yaprak atlayarak bir daha mor yaptım. Böyle üç tane çiçek yaptım. Yanına bir tane daha yapacağım. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Buraya da sarı renkle yaptım. Renk uyumu da birbirine yakıştı. Ortasına altı tane pırpır koydum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.